Ya bu narkotikle çalışma meselesi ne olacak baba?
Nesi ne olacak? Rami'nin peşinde işte herkes.
Ee,
Eğer olursa oradan da Cevher'e mi?
Plan bu, evet. Bunun neresine itirazın var senin?
ne zaman bunlarla ortak iş yapsak çarşı pazar karışıyor Rıza baba.
Bu sefer karıştırmayın siz de. Cevher'i bulun, Rami'yi bulun. Kimseye ihtiyacımız olmasın. Nokta.
Hmm.
Başka?
E, şey baba, Ali nasıl? Onu soramadık hiç.
Biz gittik gördük. Yani fena gibi değildi de.
Şimdilik onun için en güvenli yer cezaevi. Dışarıda bu manyak yine Ali'yi rahat bırakmazdı çünkü.
Tedavisi de fena gitmiyor dediler ama...
Bilmiyorum. İnşallah öyledir yani, bilemiyorum.
Ha, neyse çok tuttuk seni Rıza baba, kusura bakma. Hadi hadi gidelim.
Kolay gelsin baba.
Sağ olun. Size de kolay gelsin.
Hmm.
Barut gibi.
Hmm. Bir dövmediği kaldı. Ne dedik ya?
Gitmemek lazım demek ki üstüne.
Şu kadın var ya, Ali'nin doktoru.
Ha, Yeliz Hoca.
Ee, bir arasak, babadan bir şey öğrenemedik. Nasılmış Ali bir sorsak.
Ha, olur. Vallahi iyi düşündüm. Ben numarasını almıştım. Şimdi mi arayayım?
Ara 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 ara.
Heh, alo, Yeliz Hocam merhabalar. Ben Asayiş Özel Ekipler'den Komiser Selin Güneri. Müsait miydiniz? Ali Akdoğan'la ilgili görüşmek istiyordum.
Beni de söyle. Hmm.
Müsait değilim, kusura bakmayın.
E, a,
Beni de söyle dedim, söylemedin.
kapattı.
Söyleseydin beni tanıyor beni.
E kendin ara. Tamam, al numarayı, al kendin ara.
Hapishane doktoruna ilaçları teslim ettim. Kullanmaya başladı.
Harika. İlaçlar o kadar etkili ki yarın ortalığı dağıtmaya başlayacaktır. Sen de hemen hastaneye sevkini isteyeceksin.
Ali zaten yeterince acı çekiyor.
Ona neler yaşattığımı anlattım mı sana? Bir yer var doktor. Kapkaranlık. Kapıları kilitli. Dış dünya yok. Zinciri kafasına dolanmış bir köpek gibi ezdim onu. Dövdüm. Aç bıraktım. Öyle şeyler yaptım ki aklının sınırlarını kırdım. Sen daha iyi bilirsin hocam. Bir insana bunları yaparsan geriye ne kalır?
Bir insanı kendisinden uzaklaştırırsan ilk kime düşman olur? Onu öyle bir şartladım ki. Neydi o? Heh, Pavlov'un köpeği gibi. Zil sesini duyduğunda bir katile dönüştü. Abisini vurdu. Ailesine, ekibine düşman oldu.
Sen, sen nasıl yapabildin bunları? Yoksa zamanında birileri sana da aynıları...
Saçmalama. Bana kim ne yapabilir? Hem geç bunları. Ali'ye bunları yapan senin ailene neler yapar onu düşün.
Ali yarın hastaneye sevk edilecek. Tamam. Beni de daha fazla tehdit etmene gerek yok.
Aşk olsun hocam ya. Tehdit yok, tehdit yok. Ben sadece olacakları söylüyorum. Hani Ali sevk olmazsa yarın, hı? Ne yaşayacağını anladın.
Evet. Evet anladım.
Çok güzel. İşte ya bu. Görmek istediğimiz bu. Bakın modern tıp eğitimi almış insan böyle olur işte. Harika hocam. Bravo. Görüşmek üzere.